Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün e, sizlerle Türk İlaç ve Serum Sanayi'nin halka arzı olması ile ilgili taslak izahnamesini, finansalları ve halka arz e, oransal mı veyahut da eşit mi olacak, onları sizle paylaşmak istedim. Taslak izahnamesinde özet olarak en azından bir değinelim dedik. Ayrıca yasal uyarımızı da yapalım. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir arkadaşlar. Zaten ekranda da görüyorsunuz. Suçtur, bilginiz olsun. Şimdi Türk İlaç ve Serum Sanayi'ne baktığımız zaman ilk başta faaliyet alanları neler yaptıklarını e, bir öğrenmemiz gerekiyor. Şöyle e, Türk İlaç ve Serum Sanayi arkadaşlar Battal Holding bünyesinde iki bin on yılında faaliyetlerine başlamış. Ana faaliyet konusu beşeri ilaç ve aşı üretimi olan firmamız dinamik ve profesyonel e, kadrosuyla Türkiye'nin özel teşebbüs olarak ilk ve tek aşı üretim tesisini kurmuştur. iki bin on yılında, iki bin on yedi yılında seri üretimine başlayan Tetadif aşısıyla ülkemizin difteri tetanos aşısında dışa bağımlılığı sona erdirilmiş olup üretimin yüzde yetmişlik kısmı için ihracat hedeflemektedirler. Ayrıca Türk İlaç ve Serum Sanayi Ankara Akyurt bölgesinde bugün itibariyle sahip olduğu toplam elli altı bin metrekare alandaki üretim tesisleri en ileri teknolojilerle donatılmış ve tüm üretim ekipmanları uluslararası normlara uygun şekilde dizayn edilmiştir. Tüm üretimler güncel iyi üretim ve iyi laboratuvar uygulama esaslarına uygun olarak yürütülmektedir. Ayrıca Türk İlaç ve Serum Sanayi etik ve bilimsel değerler çerçevesinde Türk ilaç sektöründe faaliyetlerini sürdürmektedir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Taslak izahnamesine geldiğimiz zaman yirmi dört, yirmi beş milyon dört yüz elli bin adet B grubu payın halka arzı gerçekleşecekmiş arkadaşlar. Ee, ayrıca aracı kurum olarak da Oyak Yatırım Menkul Değerler A Ş e, aracı kurum oluyormuş. Zaten e, Oyak Yatırım Menkul Değerler A Ş bünyesinde oluşturulacak konsorsiyum tarafından halka arz edilecek. Bilginiz olsun arkadaşlar. E, satış yöntemi halka arzda e, satış Oyak Yatırım liderliğinde oluşturulacak. Konsorsiyum tarafından sabit fiyat ve talep toplama ve en iyi gayret aracılığı yöntemiyle gerçekleşecektir arkadaşlar. E, ayrıca şöyle hemen baktığımız zaman e, yurt içi bireysel yatırımcılara dağıtım oransal dağıtım yöntemini, yani eşit dağıtım değil arkadaşlar, oransal dağıtım yöntemiyle dağıtım yapılacak. E, ilk aşamada talepte bulunan tüm yurt içi bireysel yatırımcılara birer adet pay verilecek. Daha sonra yurt içi bireysel yatırımcılar için geriye kalan tahsisat miktarının kalan pay talep miktarına bölünmesiyle arzın talebi karşılama oranı bulunacaktır ve buna göre de oransal dağıtılacak arkadaşlar. Ee, bunda da bilginiz olsun. Eşit dağıtım değil, oransal dağıtım Ayrıca e, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Pay bedellerinin ödenme şekli, yeri ve süresine ilişkin bilgi verilmiş. Şimdi buna baktığımız zaman yurt içi bireysel yatırımcılara bir T L nominallerdeki bir payın fiyat tespit raporunda belirtilen satış fiyatının talep edilen pay adedi ve çarpımı sonucu bulunan pay bedelini aşağıdaki ödeme seçeneklerinden bir veya birden fazlasını seçerek talepte bulunabilecekler. Ödeme seçenekleri geldiğimiz zaman arkadaşlar e, para piyasası fonu var. Kısa vadeli borçlanma araçları fonu. Yani teminat alınacak kıymetli e, ve alınacak kıymet ve döviz fonları diyelim. Özel sektör borçlanma araçları, işte Eurobond var. Özel sektör borçlanma araçları her aracı kurum sadece ihracına aracılık ettiği ve borsa İstanbul'da işlem gören O S B A'ları teminat konu edebilir. Hisse senedi fonu var arkadaşlar. E, ayrıca yanlarında teminat alanında uygulanacak fiyat da varmış. Onları söylemiyorum. Değişken fonlar. E, BIST otuzda yer alan e, paylar var. Döviz var. E, vadeli mevduat e, blokesi var. Ayrıca vadeli mevduat blokesi A B D doları, avro, sterlin şeklinde e, gitmekte. Şimdi e, baktığımız zaman teminat tutarlarının hesaplanmasında kullanılan menkul kıymetin askeri adet, adet e, katları ve birim e, tutarları dikkate alınarak teminat gösterilen menkul kıymet adedi askeri adedin altında kalmayacak ve kes, e, kesirli veya ilgili menkul kıymet için belirtilen katların dışında bir adet oluşmayacak şekilde yukarı yuvarlanma yapacakmış. Yani şu e, saydığımız e, atıyorum değişken fon, e, BIST otuzda yer alan paylar şeklinde bunlar teminat göstererek de hisse senedi alabilecekmişsiniz. Ayrıca e, halka arzın gerekçesi ve halka arz giderlerinin kullanım yerleri varmış. Şimdi e, şirket halka arz ile birlikte kurumsal yapısı güç, kurumsal yapısını güçlendirmeyi, e, bilinirliğinin artırılması, bunun yanında sermaye aza, artırımı ile sağlayacak fon e, vasıtası ile büyüme konusunda planladığı yatırımların finansmanını borç ödemesi ile finansman yükünün azaltılması ve yeni ürün geliştirme ve pazar araştırmaları ile işletme sermayesinin fonlanması konusunda elini güçlendirmeyi planlamaktadır. Yani hem borçlarını ödeyecekler arkadaşlar. Zaten e, bilançosuna değindiğimiz zaman şirketin borçlu olup olmadığını oradan anlayacağız. Dediğim gibi yatırımların finansmanı ve ham madde temini, finansal borç ödemeleri ve kısa vadeli çek ödemeleri varmış şirketin. Hatta buna bir değinelim. Şirket iki bin yirmi bir yılında halka arzdan sağlayacağı fon ile yüksek maliyetli kredilerini kapatarak pasifteki yabancı kaynak ağırlığını azaltıp kaynak yapısını güçlendirmeyi planlamaktadır. Ayrıca şirket vadesi yaklaşan çek senet ödemelerini de yapacakmış. Ee, elde edilecek fonun yaklaşık yüzde otuz beşini finansal borç ve kısa vadeli borç, Zaten e, ben biraz inceledim. Kısa vadeli borçlar ve uzun vadeli borçlar biraz sıkıntılı. Çek senet ve cari hesap ödemelerinde kullanılması öngörmektedir. Ayrıca işletme sermayesi kullanımı, yeni ürün geliştirme ve pazar art araştırmaları yapacaklarmış arkadaşlar. Ee, hemen ben burada şuna bakayım. Bağımsız denetçiler. Bunları e, geçmeden önce aynen finansal raporlara gelmişiz. Şimdi arkadaşlar finansal raporlara baktığımız zaman dönem varlıkları şirketin dokuzuncu ayın otuz iki bin yirmi yılında yüz doksan milyonluk bir dönem varlıkları varmış. on ikinci ayın otuz birinde iki bin, yani on ikinci ayın otuz biri iki bin on dokuz yılında yüz elli beş milyon, on ikinci ayın otuz biri iki bin on sekizde doksan altı milyon, on ikinci ayın otuz birinde kırk iki milyonluk dönem varlığı varmış ki şirket düzenli olarak dönem varlıklarını arttırmışlar. Biz dönem varlıklarına ne diyorduk? Bir yıl veya daha az zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevrilecek varlıklara biz dönem varlıklar diyorduk ki şirketin bilançolarında, e, çeyreklik raporlarında ve bilançoların çeyreklik raporlarında bunları arttırmasını isterdik. Keza duran varlıklarını arttırmalarını istediğimiz gibi. Şimdi duran varlıklarına baktığımız zaman e, dokuzuncu ayın otuz iki bin yirmi yılında yüz doksan dokuz milyonluk bir duran varlığı, on ikinci ayın otuz biri iki bin on dokuz yılında yüz on bir milyon duran varlıkları varmış. on ikinci ayın otuz biri iki bin on sekiz yılında doksan üç milyon, on ikinci ayın otuz biri iki bin on yedide ise seksen milyonluk duran varlıkları varmış. Şirket düzenli olarak e, çeyreklik raporlarında, daha doğrusu bu yıllık rapor olarak vermişler. Yıllık raporlarında duran varlıklarını arttırmışlar. Duran varlıklar ne diyorduk? Bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde nakit paraya çevirecek varlıklara biz duran varlık diyorduk. E, bu duran varlıkların yanında en önemli kısım maddi duran varlıklar. Maddi duran varlıklar neden arkadaşlar önemli? Şirketin en azından ilerleyen zamanlarda atıyorum bir bina olur, bir tesis olur, kiraya verir. E, buradan nakit akışı sağlar. E, bunlar da düzenli olarak maddi duran varlıkların düzenli olarak arttırmasını isteriz ki en önemli kalemlerden biridir. Şimdi maddi duran varlıklara baktığımız zaman e, dokuzuncu ayın otuz iki bin yirmi yılında yüz doksan yedi milyon, on ikinci ayın otuz biri iki bin on dokuz yılında yüz dokuz milyon, on ikinci ayın otuz biri iki bin on sekiz yılında doksan bir milyon, tekrardan on ikinci ayın otuz biri iki bin on yedi yılında seksen milyonluk duran varlıklar varmış ki şirket düzenli olarak duran varlıklarını arttırdığını da görmekteyiz. En azından yatırım yaptığını görebiliyoruz. Toplam kaynaklarına baktığım zaman dokuzuncu ayın otuzu iki bin yirmi yılında üç yüz seksen dokuz milyonluk bir toplam kaynakları varmış. Şimdi esas konumuza geldiğim zaman kısa vadeli yükümlülükler. Kısa vadeli yükümlülükler neydi arkadaşlar? Bir yıl veya daha az zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlara biz kısa vadeli yükümlülükler derdik. Şirketin çeyreklik raporlarında veyahut da atıyorum biz burada yıllık raporlara bakıyoruz. Şirketin borç ödemesini anlamamız açısından önemlidir ve şirketin borç ödemesini isteriz ki kısa vadeli yükümlülükler ve uzun vadeli yükümlülüklerin azalması konusunda. Şimdi dokuzuncu ayın otuz iki bin yirmi yılına baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülükleri yüz altmış altı milyonmuş. on ikinci ayın otuz biri iki bin on dokuz yılında yüz yetmiş beş milyonluk bir kısa vadeli yükümlülükleri varmış şirket. Nereden bakarsanız arkadaşlar dokuz milyona yakın bir kısa vadeli yükümlülükleri, kısa vadeli yükümlülük borcunu ödediğini görüyoruz iki bin on dokuz ile iki bin yirmi arasında. on ikinci ayın otuz biri iki bin on sekizde yüz bir milyonluk kısa vadeli yükümlülükleri, on ikinci ayın otuz biri iki bin on yedide ise on yedi yılında ise kırk dokuz milyonluk kısa vadeli yükümlülükleri varmış. Şirket on yediden on dokuza kadar borç almış. on dokuzdan sonra bir borç ödemesi yapmış. Şimdi uzun vadeli yükümlülüklere geldiğim zaman uzun vadeli yükümlülüklerde bir yıl veya daha fazla zaman zarfı içerisinde ödenecek borçlardır arkadaşlar ki çeyreklik raporlarda veyahut da tüm yıllık raporlarda şirketin en azından bu borçları ödemesini isteriz. Keza baktığımız zaman dokuzuncu ayın otuz iki bin yirmi yılında şirketin elli yedi milyonluk bir uzun vadeli yükümlülükleri, iki bin on dokuzda yirmi altı milyon, tekrardan iki bin on sekizde yirmi altı milyon, iki bin on yedi ise yirmi beş milyonluk uzun vadeli yükümlülükleri varmış. Şirket iki bin on dokuzda iki bin yirmi arasında bir e, uzun vadeli yükümlülük borcu almış. Nereden bakarsanız otuz bir milyona yakın bir uzun vadeli yükümlülük borcu elde etmiş. Yani borç almış arkadaşlar. Şimdi öz sermayesine geldiğimiz zaman biz ne derdik arkadaşlar? Öz sermayesi kısa vadeli ve uzun vadeli yükümlülük borçlarından fazla olsun ki şirketin en azından borçlarını e, borçlu olmadığını anlayalım. Fakat ben şurada kısa vadeli yükümlülükleri yüz altmış altı milyon, uzun vadeli yükümlülüklere baktığım zaman elli yedi milyon. Topladığımız zaman arkadaşlar iki yüz on, iki yüz yirmi üç milyonluk bir e, şirketin borcu, borcu olduğunu görüyoruz. Fakat öz sermayesine geldiği zaman şirketin yüz altmış altı milyon, yani iki bin yirmi yılında yüz altmış altı milyonluk bir öz sermayesinin olduğunu görmekteyiz. Öz sermayesi nereden bakarsanız borçlarından bir e, hemen şöyle bakalım. elli yedi milyon az arkadaşlar. Yani kısa vadeli öz sermayesi şirketin şu an kısa vadeli yükümlülüklerini e, karşılamakta. Fakat e, şirketin bu e, yönde biraz borçlu olduğunu söyleyebilirim. Toplam kaynaklarına baktığım zaman ise iki bin yirmide üç yüz seksen dokuz milyon bir toplam kaynakları varmış. Zaten e, şirketin açıklamasına baktığım zaman finansal borç ödemeleri ve kısa vadeli çok e, çek ödemeleri varmış şirketin. Şirket zaten halka arz nedenini burada belirtiyor arkadaşlar. Kısa vadeli çek ödemeleri zaten baktığımız zaman kısa vadeli yükümlülükleri uzun vadeli yükümlülüklerden, hatta kısa vadeli yükümlülükleri öz sermayelerinin birebir aynısı olduğunu görmekteyiz. Toplam kaynakları üç yüz seksen dokuz milyon. Şimdi hasılatlara baktığımız zaman otuz Eylül'de biten dokuz aylık ara dönem iki bin yirmide yüz elli beş milyon hasılatları, iki bin on dokuzda seksen sekiz milyonluk bir hasılatları varmış. E, satış maliyetleri yetmiş altı milyon, biliyorsunuz zaten e, hasılata göre satış maliyeti çıkmakta. Brüt karları ise iki bin yirmide yetmiş dokuz milyonmuş. E, şirketin iki bin on dokuzda e, brüt karına baktığım zaman dokuz aylık dönemi otuz bir milyon olarak gözükmekte. otuz bir Aralık'ta biten on iki aylık dönemlere bakmıyorum arkadaşlar. Direkt kıyaslamak için dokuz aylık dönemlere bakıyorum.
Esas faaliyet karları elli beş milyon. Hatta şöyle bir geçelim neler varmış. Finansman öncesi faaliyet karları iki bin yirmide altmış iki milyon. Vergi öncesi kar zararları otuz dokuz milyon. Ödenmiş vergileri var mı? Bir bakalım. Toplam kapsamlı geliri ise yüz bir milyon olarak gözükmekte arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ilaç sektöründe özellikle aşı üretiminde e, yeni iki bin on yılında kurulmuş, iki bin on yedide sektörde e, hatta şöyle bir daha bakayım, iki bin on yedi yılında seri üretime başlamış. iki bin on yılında Battal Holding bünyesinde kurulmuş. Şöyle özet bir geçelim arkadaşlar. Ne dedik? Oransal yatırım olarak e, dağıtım yapılacak. E, yirmi beş milyon dört yüz elli bin adet e, hissenin dağıtım yapılacak. E, Oyak Yatırım Konsorsiyumu'nda kurulan aracı kurumlarla dağıtım yapılacak. E, şirketin e, taslak e, finansal raporlarına baktığımız zaman şirketin biraz borçlu olduğunu görmekteyiz. Ayrıca alış yaparken işte e, teminat olarak gösterebileceğiniz para piyasası fonu, kısa vadeli borçlanma araçları fonu, yani bir nevi nakit paradan ziyade bunları da kullanabileceğinizi söylüyor. E, başka ne diyebiliriz bu şirket adında? Dediğim gibi biraz borçlu bir şirket. E, zaten şurada da kendi borçlarını ödeyeceklerini, yani kısa vadeli çeklerini ödeyeceklerini e, söylüyorlar. Finansal, finansal borç ve kısa vadeli borçların ödemelerinde kullanılmasını düşünüyorlarmış. E, hayırlı olsun arkadaşlar. Dilimin döndüğünce size anlatmaya çalıştım. Dediğim gibi oransal dağıtım e, Oyak Yatırım Konsorsiyumu'nda kurulan bir e, konsorsiyumunda oluşturulan aracı kurumlar tarafından dağıtılacak. E, fiyat belli değil. Neden diyeceksiniz? Çünkü taslak izahnameyi inceliyoruz. Fiyat belli değil. Ne zaman halka arz olacağı da belli değil. Şu an S P K onayında. Bakalım hayırlısı olsun e, bizler için. E, tabii ilerleyen günlerde S P K onay verdikten sonra net izahname çıktığı zaman da daha detaylı olarak inceleyip sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. E, hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.